Herkese merhaba arkadaşlar, ben Işıl.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Işıl'ın kuzeni Buse.
Bu videoda böyle daha önce hiç çekilmemiş ve bizim de daha önce hiç YouTube'da çekmediğimiz bir video yapacağız sizinle beraber. Böyle küçüklük ve bebeklik fotoğraflarımı şimdiki halimle canlandıracağız ve aynı yerlere gideceğiz, aynı kıyafetleri giyeceğiz.
Yapabildiğimiz kadar.
Saçlarımızı falan o şekilde yapacağız.
<laughs>
Ve ilk üstümü bu arada giydim.
Buse ablan da sana yardımcı olacak değil mi bu konularda seni hazırlamak için?
Evet, şimdi ben hazırlayacağım fotoğraflara en iyi şekilde.
Peki o zaman hadi başlayalım. Önce nereye gideceğiz? Bak önce arkadaşlarımıza gösterelim mi?
Fotoğrafı çıkartalım, ilk fotoğrafı.
Şurada. Evet. Önce bu fotoğrafı taklit edelim arkadaşlar. beş altı tane toplam fotoğraf taklit edeceğiz. Ve bu fotoğraf gördüğünüz gibi dışarıda bir parkta ve evet, yaklaşık on on bir yıl önceki bir fotoğraf bu.
Evet. Şimdi aynı parka gideceğiz.
Şimdi aynen hazırlanıp o parka gideceğiz ve ilk fotoğrafı bakalım ne kadar güzel bir şekilde taklit edeceğiz.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, ilk fotoğrafta gördüğünüz gibi Işıl saçları iki tane at kuyruğu. Şimdi tekrar aynısını yapacağız. Sonra da kıyafetlerini seçeceğiz. Birincisi oldu. <laughs> Şimdi diğerini yapalım. Şimdi oldu.
Oldu.
Bence çok tatlı oldu.
Ay ben, ben böyle çok sevdim.
Aslında fotoğrafta şurada böyle küçük bir tokalar da takmış annesi ona ama şu anda onu bulamayız.
Aslında var.
<laughs> Bebeklere takarlar ya böyle.
Bak.
Renk toka da takıyorum.
Yani uygun bir kıyafet de ayarla. Ondan sonra hadi o parka gidelim, tamam mı?
Tamam. <laughs> Saçı çok güzel oldu ama.
Kakülüm vardı ya, annem bunu takmıştı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, on on bir yıl önceki fotoğraf çekindiğimiz yere geldik.
Evet.
Evet, şimdi neredeymiş bakalım orası?
Yalnız o kadar uzun zaman olmuş ki birçok şey
Ee,
Ya bir şey göstereceğim bu arada
değişmiş burada.
şurada bir yerde olması gerekmiyor mu?
size. Bir şey göstereceğim. Bak Nilüfer Belediyesi ne yazmış? Çocuklarının kullanması yasaktır, izin vermeyelim demiş. Acaba o zaman bu yazı vardı da biz kullandırdık mı? Yoksa ama biz fotoğraf için yapmıştık değil mi?
Bence de ya. Zaten nasıl kullanabilir ki?
Ama Işıl <laughs> ama kullanıyorduk ya, öyle bir videomuz da var.
Boyu yetmiyormuş da.
Hatta bak şuradan göstereyim, orada çok minik
Aa.
Tutun tutun, düşersin sonra.
bir halini bak şu köşede göstereyim. Çok eski bir videomuz var.
Düşersin düşersin, tut.
Işıl böyle işte spor yapıyor diye.
Tutun oradan, düşersin sonra.
Küçük Işıl spor yapıyor diye.
Çok iyi.
Evet.
Evet. Şimdi hangisi peki bunların? Hadi bakalım.
Şurada bir yerde olması gerekiyor. Böyle e, kırmızı Galatasaray.
Sanki buradaki.
Bak ben biliyorum, ben biliyorum çünkü Işıl'ı çeken benim.
Bak bu benziyor.
Işıl hatırlayamaz ki onu.
Bence bu alet bence.
Bak ya bu aletti ya bu aletti.
Değiştirilmiş olabilir mi? Belki kırılmış falandır.
Hem rengini hem kendisini değiştirmişler.
Evet.
Evet bak şöyle ben de açtım arkadaşlar size.
E, on yıl geçmiş, çok normal.
Sarı kırmızı. Bak dur dur dur. Nerede sarı kırmızı var mı? Bir tane sarı kırmızı bulalım.
Buradakiler var, sarı kırmızı.
Gel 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 Işıl'cım, gel buraya, gel gel. Çünkü arka planı aynı kullanalım istiyorum arkadaşlar. Arka plan aynı olsun. Gel gel böyle gel. Evet burada çekilelim. Bak arka plan çünkü aynı. Şurası. Ee, Sude al sen Işıl'ın.
Güzelce net.
Ay şu Sude demişim. Bu Işıl'ın telefonunu al sen.
Tamam.
Aa dur, montumu çıkartayım.
Montunu da alıyoruz.
Evet evet montunu da çıkar tabii ki.
Maske mecbur kalacak ama.
Tabii maskeyi çıkartmıyoruz biliyorsunuz, pandemi zamanı yani, değil mi? Evet Işıl, şimdi aynı pozu vermen gerekiyor Işıl.
Çeşitli ama.
Yani bak sana gösteriyorum şu an. Aynı pozu şöyle göstereyim.
Ama boyum o kadar küçük mü?
Görüyor musun? Görüyor musun?
Nasıl yapmamı bekliyorsunuz?
Evet, bununla, buna çok benzer bir poz vermen gerekiyor.
Ayaklara bak küçücük.
<laughs> <laughs> Tamam, buna çok benzer bir poz vermen gerekiyor işte. Ayaklarını açacaksın.
Gülümse.
Hazır mısın?
Çektim. Bir sürü çektim. Bence oldu.
İyi, peki bunlardan birisini kullanalım o zaman. Ha, o zaman editlerken de arkadaşlarımıza gösterelim. Evet arkadaşlar, ne kadar benzemiş bakalım, tamam mı?
Evet.
Sağdaki bu şu taraftaki Işıl'ın küçüklüğü, bu taraftaki de yeni çektiğimiz en benzer hali.
Işıl'ın yeni hali.
Bakalım ne kadar benzetmişiz, bize Instagram'dan puan verin, tamam mı?
Evet.
Hadi şimdi o zaman ne yapıyoruz?
İkinci fotoğrafa.
İkinci fotoğraf hangisi olsun onu da gösterelim arkadaşlara.
Ee, onu da çıkartalım şuradan hemen.
Evet. Evet, buraya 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 çıkartıyoruz bunda.
Tamam.
İkinci fotoğraf da bu ve ikinci fotoğraf evde olduğu için tekrar eve gidiyoruz.
Eve gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, dışarıdan geldik şimdi. Peki gelir gelmez ne yaptık ilk olarak Işıl'cığım? Pandemi dönemi malum.
Ee, ellerimizi yıkadık.
Ellerimizi yıkadık.
Başka ben ne yaptırıyorum size?
Telefonları.
Telefonlarımızı da sildik.
Evet, telefonlarımızı kolonya ile ben siliyorum her geldiğimizde, değil mi? Arkadaşlar çünkü en çok kullandığınız neler varsa en çok mikroplar da onlarda bulunur. Ona göre siz de önlemlerinizi alın
Önlemli davranmakta fayda var.
Ve tabii ki e, hem bir dahaki fotoğrafı geçeceğimizden dolayı hem de korona anlamında üstümüzü değiştireceğiz.
mutlaka. Evet tabii ki. Tabii ki tabii ki. Evet, şimdi bu arada tekrar baktık da gelince arkadaşlar fotoğrafımıza Işıl da baktı nasıl olmuş diye. Yani aynı aleti bulamadık diye tabii ki tamamen aynı olmamış. Şurada yan yana tekrar bak koyuyorum ben, sağa sola eskisini ve yenisini tekrar koyuyorum. Yani bence gayet şirin olmuş. Işıl küçükken gayet şirinmiş değil mi bu arada?
Küçükken çok tatlıymış ama.
Yani şimdi ta, şimdi acı, acı mı şimdi?
Değil mi?
<laughs> Evet, sıradaki fotoğraf hangisi şimdi onu çıkartıyoruz.
Burada.
Evet, sıradaki fotoğraf burada ve balkonda çekilmiş bir fotoğraf bu.
Bunun için hazırlanıyoruz şimdi.
Ve bu balkonda anneannesinin balkonundaydı. Tabii şimdi orada değil, babasının balkonunda çektireceğiz. Üstünü de böyle benzer giydireceğiz. Saçlarını da benzer yapacağız. Ve hadi bakalım Işıl'ı hazırlayıp balkona geçelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi Işıl'ı bu tontiş halini çekiyoruz. Bakalım ne kadar benzeyecek eski fotoğrafına. Aynen öyle Işıl.
<laughs> Çok tatlı oluyor.
Yanaklarını <laughs> evet bakayım oluyor mu? Benziyor mu? <laughs> Evet, çek şimdi birkaç tane çek. En çok benzeyeni çıkartalım arkadaşlarımıza, tamam mı?
Çektim.
Oldu mu? Göster bakayım Işıl'a, olmuş mu? Olmuş mu? <laughs> Evet, o zaman şimdi o zaman şimdi şöyle yapalım. Dur orada Işıl'cığım. Sağ tarafa eskisini, bak buraya eskisini çıkartalım.
Sol tarafa da yenisini koyalım.
Sol tarafa da yenisini çıkartalım bakalım ne kadar olmuş. Ha bu arada sırada öyle fotoğraflar var ki bakalım Işıl nasıl çekilecek. Komik fotoğraflar da var çünkü küçükken yaptığı. <laughs> Hadi sıradaki fotoğraf hangisi olsun Buse?
Bence sıradaki fotoğraf bilgisayar başına çekildiği çok tatlı bir fotoğraf vardı, o olsun.
Tamam ama ondan sonra çok daha komik fotoğraflar var.
Onu da çıkartalım.
Bakalım onları Işıl nasıl yapacak bilemiyorum.
Ay yandık.
Sıradaki fotoğrafa geçiyoruz arkadaşlar.
Ta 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 ta.
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki fotoğrafın taklidini yapacağız. Hatta sıradaki fotoğraf burada var. Gözüküyor mu?
Evet, gözüküyor şuradan arkadaşlar. Sıradaki fotoğraf bu. Işıl bilgisayarın başında.
<laughs> Tabii orada yani yarı kel olduğum için
Kel ne demek ya? Kel değil, saçların tabii ki küçük olduğun için daha böyle seyrek yani. Evet, önce saçlarını değil mi öyle ayarlaman gerekiyor.
<laughs> kel gösteremem ama şöyle arkadan toplayabilirim.
Tamam, öyle topla ama dur dur öyle değil bence toplama. Tamamen şöyle tamamen arkadan toplaman lazım.
Hayır ya, öyle olmaz, saçım ya.
Olmaz mı öyle? E tamam.
Olmaz olmaz.
Evet, oldu mu bu arada? E, bu arada pantolonun hiç önemi yok tabii ki. Orada çünkü fotoğrafta pantolon gözükmemiş. Önemli olan orada kolsuz bir şey olması. Evet, şimdi onun...
Şöyle bir abi basıyormuş gibi yapmışım.
Tamam.
Elimle şöyle.
Ha, yani... Evet bak, evet orada tam olarak bak ve onun gibi yap. Sol elin nasıl? Sol elin nasıl? Tam öyle yap bak. Kaç tane parmağın basıyor, kaç tanesi hangileri havada, onları iyice gör orada, tamam mı? Mouse da yanında ayrıca, mouse'unu getir. Elinin soluna mouse'u getir.
Bu yok ama.
Tamam, onu getir o zaman. Evet, tamam mıyız şimdi? Pek gülmemişsin, sağına bakmışsın değil mi? Evet. Ben çekimi yapayım arkadaşlar, ondan sonra size göstereyim, tamam mı?
Aynen. Evet arkadaşlar, sizce olmuş mu? Eski fotoğrafım burada. Yeni fotoğrafım da burada.
Evet, bence gayet güzel olmuş. Bu arada söylemeyi unuttuk. Buse ablası eve gitmek zorunda kaldı diye videoya benimle birlikte devam edeceğiz.
Ha. Evet.
Şimdi sıradaki fotoğrafı çıkartalım mı?
Hadi çıkartalım. Ne tarafta çıkartalım?
Şu tarafta çıkartalım. Evet arkadaşlar, sıradaki fotoğraf bu. Yani Işıl'ı şimdi havluyla saracağız bakalım. Ama de, nerede çekilmişti Işıl'cım o fotoğraf?
Erdek.
Erdek'te bakalım.
Yazlı... Ay, yaza gitmiştik.
O zaman Erdek'e mi gideceğiz şimdi?
Hayır tabii ki.
Yani ama o havayı yaratmaya çalışalım. Arka, böyle duvar rengini falan.
Yeşil bir şeyler, mavi havlu falan.
Mavi havlu, o, o mavi, o mavi havlu hala duruyor.
O zaten o havlu senelerdir var.
Evet vallahi duruyor. Onunla yapalım o zaman. Hadi sıradaki fotoğraf için devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Tekrar çıkartalım arkadaşlar şuradan. Bir de merak ediyorum şimdi bak, şu etraftaki insan fotoğraf çekerken neden böyle arkadaşlar poşettir, işte şeydir, hani e, tişörttür.
O zaman profesyonel değilmişsin demek ki.
Böyle şeyleri neden almaz, temizlemez de güzel bir arka fon oluşturmaz? Biraz zorlanacağız ama şimdi maalesef bunu yapmaya çalışacağız. Özellikle çorap giymede Işıl. Sonra aşağıdan şöyle kıvrılık olacak. Şu...
Lan nasıl ıslatmak o?
<laughs> Sen ıslat o zaman.
Yapıştırsaydın saçımı kafama doğru.
Sen yap. Ben anlamam ki.
Böyle ıslatacağım. Bana bırakır mısın?
Tamam, <laughs> sen ıslat o zaman.
Yemin ediyorum suyu israf ettin.
<laughs> Hazır.
Bacağım şuradan çek.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Işıl'ın fotoğrafını çekiyorum. Arka plan az çok oldu sayılır. Tamam mıyız? Tabii merdivenimiz falan yok, o kadarcık olacak artık. Hazır mısın?
Nasıl bacağım nasıl?
Hayır Işıl. Bu ayağın yerde Işıl. Ayağın yerde. Evet, aynen öyle. Diğer ayağında bükmüşsün arkada. Bu ayağın arkada.
Ha, bir de daha önemlisi arkadaşlar, dudaklarını Işıl eskiden böyle yapardı. Hmm, böyle yapmış. Evet, aynen öyle. <laughs> Neden öyle yaparmışsın bilmiyorum ama. Bir, iki... Tamam, çektim arkadaşlar. Bu arada sırada o kadar güzel böyle final fotoğrafımız olacak biraz sonra. Işıl'ın böyle her tarafını çikolata yapacağız. Yüzünü falan çikolatalı eski bir fotoğrafı var. Şimdi göstereceğim size onu.
Evet.
Ama önce bu çektiğimizi gösterelim size. Görün bakalım. Eski fotoğrafımız burada.
Bu tarafta.
Evet.
Yeni fotoğrafta bu tarafta.
Yeni fotoğrafımız bu tarafta. Bakın bakalım ne kadar Işıl on küsur yıl önceki fotoğrafını ne kadar benzetmiş.
En o zaman kakülüm vardı ama şu an uzattım saçımı.
Evet, peki o zaman şimdi gelelim sıradaki fotoğrafa. Bu arada yorumlar açıksa lütfen belirtin siz de en güzel hangisini benzettiğini de mutlaka belirtin, tamam mı? Evet Işıl'cığım, en son fotoğrafın.
Ay canım tam çikolata çekti biliyor musun? Bu çikolatadan yerim.
Evet, çok önemli değil mi? Bundan şimdi en son fotoğrafımız buradan da çıkartayım arkadaşlar.
Tabii saçımın kurumasını bekliyorum üzerine.
Evet, yok gerek yok çünkü bere var orada, saçın hiç gözükmemiş.
Ay kelim.
Değil mi? Evet.
Kelim.
Evet, şimdi bakalım bunu ne kadar benzetebileceğiz. Hadi sıradaki fotoğrafa geçelim.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki son fotoğrafa geçmeden önce
Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
ne söyleyeceğim?
Beyaz bere bulamadık, mecbur bu bereyi.
Ha evet, bazı hazırlıklar yaptık ama tabii ki küçükken olan şeyler doğru doğru.
Düz beyaz tişört de bulamadığım için tişörtü ters giymek zorunda kaldım.
Uzun kollu bir hırkası varmış aslında Işıl'ın o zaman. Bunun yerine düz beyaz e, tişört yaptık, e, kısa kollu.
Evet.
Bu son fotoğrafa geçmeden önce arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Taklidini yapmadığımız fotoğraflardan size bir şey göstermek istiyorum. Işıl'ın da haberi yok bu konuyla ilgili.
Ne?
Böyle Işıl poz verse neyse değil mi arkadaşlar, ama bakın Işıl küçükken nasıl poz veriyormuş. Böyle.
Ay çok tatlıyım.
<laughs> Işıl böyle küçükken ben poz ver Işıl dediğim zaman böyle gözünü falan böyle yapardı, kendisini çirkinleştirirdi. Bunu poz olarak düşünürdü, verirdi.
Ablamın okulu burası değil mi?
<laughs> Evet evet evet. Evet arkadaşlar, bunun yanında bir de size Işıl küçükken nasıl anne baba abla amca diyormuş. Instagram'dan yayınlamıştım onu ama buradan da göstermek istiyorum.
Atçı. Abla de. Abla de.
Şimdi baba diye çok var.
Aslı de.
En güzel hangisini diyor?
Aslı.
Hangisini diyor?
Atçı.
Baba en güzel diyor.
Işıl de. Atçı.
Işıl'ı ıtıl ıtıl diyordun.
Amca de.
Amcayı da aca aca. <laughs> Evet, Işıl'ın da bunu da izleteyim dedim ben size arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim son, evet son fotoğrafımızı tekrar çıkarttım ve oradan e, hiç indirmeyin ki benziyor mu diye size şey yapayım.
Atçı. Önce bunu.
Heh, bereyi, evet bereyi şey yap bakayım, tak.
Önce bunu takayım. Ama niye
Evet, ben sana yine buradan göstereyim Işıl'cığım. Almadan önce <laughs> sağ eline bunu almadan önce ben seni ne yapacağım?
Nasıl erkek oldum?
Çikolata yapacağım yüzünü.
Bir saniye aynaya bakayım. <laughs>
<laughs> Komik oldun evet. Evet. Yüzünü şimdi gel bakayım doğru bir şekilde yapalım. Bir kere şuralarda varmış üç tane, tamam mı? <laughs> Ah dur dur, bir de bir de gözünün burada varmış bir tane gördüm.
Bence fazla boyuyorsun. Ne?
Tamam, gerçekten bak neyse onu yapıyorum valla. Dur dur, burnunun şurasında var küçük bir tane, tamam. Ondan sonra şurada büyük var.
Öyle arkadaşlar gerçekten öyle yiyordum çikolatayı.
<laughs> Ay üstüne geldi. Neyse.
Baba.
Ama ne yapayım, geldi, yanlışlıkla geldi.
Bu arada çikolata gerçekten böyle yiyordum.
Evet, ondan sonra ağzının kenarlarında varmış şuralarda.
Her
Tamam, bence oldu şu an. Evet, şimdi bunu da al. Çoko krem şöyle gözükecek şekilde yapmışsın. Böyle ucundan tutmuşsun, şuradan şuradan. Elin küçük ya o zaman tabii. Evet, tut şimdi şöyle. Böyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar geçelim fotoğrafa. Yeme yeme yeme. Dur, önce fotoğraf. Ha bu arada arkada tabii arkadaşlar şey varmış. Hani kapı falan varmış ama biz şimdi burada yapacağız o fotoğrafı, tamam mı? Işıl evet.
kaşınıyor.
Evet evet yap düzgünce. Hadi ama bitecek şimdi fotoğraf çekmeden önce, hadi yapsan düzgünce. Şöyle, hayır birazcık burnunda şöyle. Heh, tamam, çok da yani dışarı çıkarmışsın o sırada yemiyormuşsun galiba. Çok anlamadım.
Bir göster bakayım.
Şöyle sen kendin bak. Evet, hazır mıyız şimdi? Aslında burada annesinin kucağında Işıl. Çekiyorum. Bir, iki, üç. Tamam. <laughs> Arkadaşlar şimdi size de çektiğim fotoğrafları şöyle göstereyim. En güzelini seçeyim. Evet, şimdi Işıl'ın eski fotoğrafı burada. Buraya koyalım, buraya alalım. Yeni fotoğrafını da buraya alalım ve karşılaştıralım bakalım.
Burada.
Sizce nasıl, benzemiş mi? Ve ondan sonra size bütün fotoğrafları beş tanesini de sırayla koyayım bakalım. Hangisinin daha fazla benzediğini bize ya yorumlara çıksa yorumlardan ya da değilse D M'den yazın, tamam mı? İlk çekindiğimiz fotoğrafı koyuyorum buraya. Parkta olan eskisi ve yenisi. Bu mu birincisi, yoksa ikincisi çekildiğimiz e, balkonda olan bu mu? Yoksa üçüncüsü bilgisayar başında olan bu mu daha güzel yapmış Işıl taklidini? Yiyip durma kız. Yoksa dördüncü fotoğraf olan deniz kenarında olan havlulu bu mu? Yoksa en son fotoğraf bu çikolatalı olanı mu daha güzel taklit yapmış? Onu da belirtin. Bir de size bir şey söyleyeceğim önemli arkadaşlar. Işıl'ın ablası Aslı Güler'i tanıyorsunuz hepiniz TikTok'tan ve Instagram'dan ve YouTube'dan. En iyi TikToker, influencer seçimleri varmış. Onun da linkini videonun açıklamasında ben vereceğim. Eğer Aslı rica etti oy verirseniz çok sevinecekmiş.
En son ben de bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim? Evet. Şu, şu. Tamam, tamam, videoyu bitirelim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, <laughs> bir yorumlarınızı da bekliyoruz açıksa.
Abone olmayı unutmayın. Videomuzu paylaşırsınız. Çok seviniriz.
Abone ol tuşunun yanındaki küçük zile de basarsanız,
Videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan ilk haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
evet, bizi TikTok ve Instagram hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kapalıysa mutlaka Instagram'dan yazın. Kendinize iyi bakın. Aslı'ya da oy vermeyi unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bundan sonra video günü her pazar saat onda. Bay bay.
Görüşürüz.